Merhaba arkadaşlar, bugün Backrooms'un diğer bir haritasını çekiyoruz. Arkadaşlar geçenki video çok izlenmiş. Ben Eren dedik ki yenisini çekelim. Eren nasılsın?
İyiyim sen?
Ben deyim. Video başlamadan önce güzel bir like isterim. Arkadaşlar bu video çok güzel bir like gelsin. Geçen video çok güzel izlendi. İnşallah bu da çok iyi izlenir. Şimdi arkadaşlar bu haritaya dedik bir tekrar çekelim. Arkadaşlar beğenmiş, çok izlenmiş. Eren bunu oğlum.
Arkadaşlar bu da başka bir şeyin haritası.
Hmm, arkadaşlar.
Haritası arkadaşlar çok istiyorsanız diğer haritalarını çekmeniz, çekmemizi istiyorsanız.
Evet arkadaşlar, video izlenirse çekeceğiz.
Arkadaşlar bundan bu arkadaşlar bin kişi izlenirse bunun üçüncü serisini çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, İnşallah beğenirsiniz.
Cengiz sen önden yürü ya.
Yo yürü sen tamam hadi.
<laughs>
Oğlum buradan niye böyle?
Oğlum herhalde canavar oradan çıkacak. Gel gel.
Oy Eren burayı kapatmış.
Ya da arkadan araba maraba gel.
Eren buradan nasıl? Gel eğilerek geçecek buradan. Burada görünmez duvar var, bana mı geliyor?
He.
Dur böyle eğilerek deneyeyim. Burada görünmez duvar var. Tamam yürü diğer tarafa.
Koş.
Hızlı koş, biraz hızlı. Hmm. Ulan buralara da niye yaptılar artık? Eren lan.
Önden yürüyebilirsiniz.
Eren.
He.
Oğlum çok fena ha.
Hadi.
Eren gel gel. Gel bir de buraya bakalım. Ulan arkadaşlar var ya. Acaba hayal burada nasıl bir şey?
Cengiz koş hadi oğlum, hızlı koş.
Şimdi hayal çıkarsa önümüze yavaş yavaş.
Bir şey olmaz, çıksın.
Ulan buranın hiçbirinde bir şey yok ki.
Koş, heyecanlı olur.
Koş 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 koş.
Koşmuyor ki. Koş.
Ya ben artık çok merak ettim, burada ne var ya?
Koşsana, sen niye duruyorsun?
Zıplama tuşu falan yok mu? Eğilme tuşu var. Tam yürü Eren.
Bence biz kaçarken oraya saklanacağız. Dümdüz bize doğru koşacak, biz oraya gireceğiz. O da dümdüz gidecek.
Mantıklı.
P U B G'de de bir tane böyle bir harita var.
Aslında şöyle canavar şuradan dümdüz gelecek, bize direkt şuraya gireceğiz ki ölmeyek.
Heh.
Şöyle bas bas bas. Lan hiçbir şey de gözükmüyor ki. Yani karanlığa doğru gidiyoruz bu yolda. Biraz da sen önden git hadi. Nasıl koşuyor Eren kıvırta kıvırta. Eren senin o kalçalar kırılmasın. <laughs> Yürü lan.
Yürü lan.
Hadi.
Çantada zaten bir bok yok.
Bakayım. Benimki de yok. Ama sen nereye gittin o kadar?
Geliyor geliyor.
Yemin et.
Şaka lan şaka.
Lan var ya seni namussuz. Seni deli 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 deli.
Arkadaşlar oyunda zaten bir bok bilmiyoruz.
Hey ulan bu yolun sonunda bir şey olmasa var ya çok kötü olur. Bir de ta yine aynı yola geri dönemem. Lan yürü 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 yürü.
Cengiz bu oyunun ismi neydi?
Backrooms.
Bilmiyoruz.
Eren bekledik, hiçbir şey olmuyor bu arada.
Arkadaşlar güzel bir oyun. Öneririm.
Dur şurada sanki bir şey gördüm. Lan ne?
Oğlum bas bas.
Ne hayalet bizi. Aynen sonunda dönmüş.
Ananı sikeyim. Arkadan geliyor. Ben de
Arkadaşlar biz tekrar bir dirilelim, namussuz arkamızdan bir anda geldi. Eren tekrar dirilelim.
belasını versin.
Arkadaşlar tam aynı yerde doğduk. Bu ne ya? Ulan şimdi aynı yolu ta gideceğiz yine.
Gel gel bir şey olmaz.
Bas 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 bas. Ulan var ya. Ulan canavar bir anda Eren seni böyle kırmızı oldu ekran bir anda gelmedi mi?
He he. Hadi elimi açmadı.
Ben sandım o bizim benim olduğum taraftan gelecek. Bir anda senin arkandan geldi.
He ben de oradan, ben de sandım benim arkamdan gelecek. Senin olduğun taraftan gelecek.
Ya.
Ben de arkaya doğru koştum, bir baktım ananı. Canavar görmedim daha.
Sen çok ileride kaldın lan, biraz yavaş koş. Lan hadi la. Benim karakter ikide bir yoruluyor, bu ne oğlum?
Benimki şu an hiç yorulmadı.
Hadi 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 hadi.
Bastım ettim ya, şimdi canavar falan çıktı. Be.
Yürü lan yürü yürü. Lan önden ben gidiyorum da. Heh.
Aa vallahi yine aynı yere geldik.
Ben bir korkmadan da değil ha, önden sen git hadi. Hadi.
Ya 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 ya.
<laughs> Yürü yürü hadi.
Yürü yürü Eslem, sen yürü.
Fazla koşmak. Bakalım bakalım.
Arkaya markaya da arada bak ha.
Allah burada bir şeyler yok lan. Buraya ne çizmişler?
Aa salak şey yazmışlar Cengiz.
Mal, asıl mal Eren yazmış. Yürü.
Sen neredesin ya? Yürü yürü.
Önden sen git lan.
Yok oğlum ben, ben daha gençim.
Diyor genci, ben genç değil miyim?
Ananı.
Eren burada ne diyor? Çıkış herhalde Eren burası.
Bey başka odaya geldim ben. Sen de gir gir gir.
Nasıl oluyor lan? Mikrofonu hayır. Aa ben de geldim Eren. Eren burası neresi? Sen neredesin? Heh.
Aa bak.
Yürü lan önden. Pasta ye ye ye.
Doğum günü.
Doğum günün kut.
Doğum günün kutlu olsun, kutlu olsun.
İşte canavar gelmesin Eren.
Hadi gel gel bu tarafta.
Ha, burada da içecek var. Hediye de var. Hediye alabiliyor muyuz?
İlk defa kurtulduk ha bir tane odadan.
Tabii. Eren bak masanın altına girdim. Kurtulmadık da daha bunun devamı vardır.
Domal.
<laughs> Domal.
<laughs>
Eren çekil millet yanlış anladı. Yani yürü yürü. Video fazla uzun olmasın.
Kalksana oğlum ayağa. <laughs>
Ben ayaktayım bak. Eren sandım canavar geldi lan. O ses ne? Bakayım sandalye yine pasta.
Oğlum sen vallahi şeysin, eğiliyorsun.
Sen de öyle gözüküyor bak.
Bak. Ha şimdi kalktın.
Lan burası karanlık. Yürü Eren önden yürü. Hı, canavar gördüm bana söyle. Yani ta canavar diyerse ta en başta olacağız ha. Unutma bunu.
Her an. Aa gel kapı var.
Ah bas bas. Canavar yok.
Anahtar lazım diyor.
Oğlum biz anahtarı nereden bulak?
Masanın üstüne bak, belki masanın.
Acaba pastanın üstünde falan mı? Gel hadi gel buradan gidelim.
Şu sandalyelerin üstüne bak. Sen neredesin lan? Ha oradan mı gidiyorsun?
Cengiz bir an beni görmeyince altına sıçıyor.
Asıl sen bak hediye kutularını da açamıyoruz ki belki içindedir diye.
Neredesin oğlum sen?
Arkandayım.
Aha, sorgu odasına çektiniz Cengiz beni.
Yürü yürü, ne sorgusu, yürü. Yürü Beren, taş gibi kurtuyorsun. Eren sen bir taraftan ben bir taraftan öyle.
Siktir lan, ikimizin de başı kaçacak.
Orada bir şey yok değil mi? Yani canavar orada Eren.
He he vallahi orada, vallahi orada, vallahi orada.
Dur dur kaçma oğlum dur, belki anahtar bu tarafta, sen niye gidiyorsun? Güzel güzel yavaşça gidelim canavara. Ay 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 ay. Eren canavar geliyor. Güle güle geliyor.
Vallahi. Kaç kaç Cengiz gel beni takip et gel.
Eren, Eren daha ben koşamıyorum.
Vallahi ben de yürürüm.
Canavar gelmiyor galiba daha. Baksana Eren arkana.
Oğlum ben götüme bakamıyorum. Cengiz gel şurada yelek gel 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 masanın altına gir gel.
Oğlum canavar yine geliyor Eren. Eğil eğil belki şey var. Eğil. Lan çekil çekil. Bizi görmeden gitti.
Gel masanın altına.
Kaçak mı?
Yo yo dur dur az bir şey. Gel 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 gel.
Geldim.
No way. Şimdi orada duvarın arkasında saklanıyor.
He belli. E ne yapak?
Öldük.
Nasıl da gülüyor namussuz ya.
Tamam gel çıkak. Lan it yerinde dur.
Yani çıkarsa direkt koşar. Bunun ne yapacağı belli mi olur? Gel gel burada yok. Nasıl arkadan geliyor? Yürü. O tarafa gitmek zaten, o tarafa git namussuz.
Gel gel. O bu tarafa gitmişse oradan gelecek gel.
Ama şimdi bu taraftan çıkacak, bakacağız. Sesi nereden geliyor bunun?
Pe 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 pe.
Hangi?
Gel gel beni takip et gel.
Lan şerefsizin çocuğu nasıl geliyor?
Oradan geliyor ya. Vallahi bende şu an hiçbir şey yapmıyor.
Ben de bir şey yapmıyor da biz yine işe garanti edelim bas.
Gel gel nereye?
Orada o da geliyor namussuz geliyor. Lan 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 burada iki tane var.
Oğlum benim de kırmızı ışık yandı.
Yani ta en başta da hocana ona göre kaç. <laughs> Lan lan korktum ha.
<laughs> Vallahi gel.
Lan bu tarafta da varsa ne yapacağız?
Gel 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 gel. İki tane mi var?
Hmm, bir tane iki.
Sen şu an beni takip ediyor musun?
Evet de kırmızı yanıyor. Koşamam, benim karakter oldu.
Vallahi billahi ben şey yaptım. Yine masanın altına girdim. Gel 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 koş koş koş.
Yani aynı yere gelmedik değil mi lan dönüp dolaşıp? Hmm, burası aynı yer değil. Ha, iki tane vardı yani, bir tane gördüm ondan sonra bir kaçtım baktım orada da bir tane var.
Aa, iki tane bir de var. Eyvallah biz boku yedik.
Hey ya.
Yürü yürü. Çık. Gidelim hadi.
Arkadaşlar Berat diye bir tane arkadaşımız var. Konuk oyuncu olaraktan gelmek istiyor.
Ulan şu an Berat ne alaka? Yürü.
Berat video izliyorsan selamünaleyküm.
Yürü artık, canavardan korkma. Anahtarı bulacağız.
Siktir lan canavarı.
Hatta anahtarı bul.
Canavarı görünce götümüz bokumuza karış.
Orası kesin. Fazla koşma şimdi, canavar çıkacak, yorulacaksın.
Gel gel yine karanlık bir yerlere gidiyor.
Burada bir şey yok. Aha yani. Sanırım bir şey var ha. Bu, bu harita çok değişik. Burada anahtar var mı?
Bana.
Yok, burada anahtar yok.
Arkadaşlar bak bir videoda iki harita oynuyoruz ona göre yani.
Ne iki haritası oğlum? Zaten oyunun devamı oranın.
Gel yine aynı kapıya gel.
Ah, yine aynı yere geldik değil mi? Açılıyor mu?
Açıl lan.
Ay, kırmızı anahtar lazım diyor galiba Eren. Red key diyor. Kırmızı anahtar falan diyor. Yani biraz hızlı olmak lazım. Arkadaşlar biz bir anahtar bulmaya çalışacak. Bulanınca size video devam ettiririz. Eren karakter senin arkanda Eren. Arkadaşlar şu an karakter Eren'in arkasında.
Sen evde var değil mi?
Arkadaşlar şu an karakter Eren'in arkasında. Eren kaç, haberin olsun. Şimdi karakter galiba bana doğru geliyor Eren.
Vallahi bile bana gelmiyor.
Eren vallahi galiba benim arkamda. Eren.
Bende kırmızı ışık yanmıyor.
Eren. Dikkatli ol Eren. Ne?
Hı.
Arkadaşlar daha yeni Eren karakter şey kovalıyordu. Arkadaşlar e, biz yine hayalet gelince biz yine hayalet gelince ya da şey gelince anahtarı bulunca devam ettiririz videoyu. Eren Allah bulamadık lan. Arkadaşlar bir türlü bulamıyoruz ya.
Sen dur dur biz bulunca yine. Oğlum biz dönüyoruz dönüyoruz.
Evet. Aa nerede nerede?
Vallahi nerede ben de görmüyorum. Ben kaçıyorum.
Tamam daha kaçma. Aa, aa gördüm ben. Arkadaşlar geliyor geliyor, görürüz.
Yanıma gel yanıma.
Şerefsizin çocuğu. Elinde artık bir şey var. Onlar bizi kovalıyor.
Yanıma gel.
Kırmızı kır... Lan buga kalktı. Geliyor lan arkamda. Bak bakayım orada.
Aa vallahi geliyor.
Ha gitti, döndü döndü gitti. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Hmm.
Aa gel. Yine dön.
Şerefsizin çocuğu ya.
Ya biz o anahtarı nereden bulacağız?
Ha ya. Eren gel gel. Eren ne oldu lan?
Oğlum iki tane karakter var. Dur Cengiz gel hele bir tane daha bak. Yeşil, yeşil ok yanıyor.
O kim lan?
Gel hele gel.
Hakikaten ha.
Eren yine bu sarı yere geldik, yürüyor.
Gel hele dur hele bak. Oğlum belki anahtar oradadır.
Haklısın da.
Gel. Aa vallahi yedek kanat. Oğlum Milane kim lan?
Ulan yanlış bastım.
Bu kim?
O kim lan?
Nereden bileyim?
Aa, Mimi.
Aa, eşol eşek geldi. Aa.
Bu kim amına? Tövbe estağfurullah.
Değil mi? Ana kasa var.
Bu da şartel de var.
Bir boklar oluyor ama ne olacak belli değil.
Oğlum sen kimsin lan? Lan tipe bak ya.
Oğlum Cengiz şu.
Eren ben buna saksı çekiyorum. Aa yaşıyor.
<laughs>
Hı, mikrofon da.
Kanki babanı seveyim kanki.
Mik
Siktir git ya.
Eren yürü yürü, boş ver bu kimse değil.
Hele gel hele gel şuraya tıkla.
Orada şey şey galiba şartel falan lazım. Hmm, bak.
Makas makas lazım.
Şartelde gözüküyor, bak ne lazım oldu.
Video kaç dakika oldu?
Bu Eren videoda on üç dakika. Bir de bazı yerlerini keseceğim.
Hey canavar bu da. Elinde balon var ha onun.
Oğlum balonu bizim götümüze mi sokacağız? Ne yapacak o?
Değil mi?
Eren geliyor galiba kırmızı yanda.
Valla bende yanmıyor.
Biz işi garantiledik kaç.
Neredesin ya? Aa valla burada.
Nasıl gülüyor ya o?
Valla kaç. Valla kaç. Valla kaç.
Yani sen bizi... Aa Eren burada bir tane daha var.
Valla biz bok yedik.
Aa mal öldü. Lan lan. Eren bizim kanka şey öldü ha.
Cengiz ben demiyorum.
O çocuk öldü.
Ya bırak ölsün ya. Oğlum geliyor mu?
Orada da bir tane var bak ha.
Allah beni bok yedik.
Lan lan yürü şuraya bas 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 bas.
Bey valla ben yakalandım. Ben bok yedim.
Ta Allah seni ben versin. Ne yapsak oğlum, videoyu burada bitirsek mi? Bir türlü bitiremedik.
Yok bitirme.
Anahtarı falan da bulamadık. Allah Allah ben de ölüyorum. Arkadaşlar ya öldüm ya. Dur tekrar dirileyim.
Çık çık çık.
Arkadaşlar iki tane farklı insan var. Ya abi arkadaşlar biz video burada bitirek, bakın bunlar kim tanımıyoruz.
Orospu çocuğu.
Eren yine canavar. Arkadaşlar video bitiyor. iki, üç, dört tane canavar var. dört tane canavar var. Bir tane orası bir tabii.
Görüşürüz arkadaşlar.
Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.